Evet, herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün biraz güzel bir gün oldu aslında. Daha düşükte kapatsak da yine pozitif bir şekilde kapanış yapabildik en azından. Bugünü de %0.74'lük bir yükselişle endeksimiz 9477.14 puan üzerinden kapatabilmiş oldu. Bugün zaten yurt dışında da bir yeşillik hakim. Sağ tarafta görüyorsunuz bakın Amerika tarafı. Yine bununla birlikte özellikle Asya tarafında bir tepkiler görüyoruz. Avrupa'da yine Hollanda, Almanya tarafında tepkiler var. Yani genel anlamda zaten küreselde yeşil bir gün oluyor diyebiliriz. VIX Korku Endeksinin yavaş yavaş geri çekildiğini görüyoruz. Yaklaşık bugün %13'lük bir düşüşle 40'a kadar gelmiş oldu. Şu anda o seviyelerde. Tabii bu VIX Korku Endeksinin özellikle 15 ile 18 arasında kalması. Yani dünyada herhangi bir sorun yok. Şu anda piyasalarda bir risk öngörülmüyor seviyesi 15 ila 17-18 bantları arasında olan seviyeler. Şu an tabii ki hani 65'lere kadar çıkmışken 40'a çekilmesi gayet güzel. Ama tabii ki hala çok yüksek bir seviye. Bu seviyelerden yavaş yavaş geriye doğru bir dönüş olması gerekiyor. Bir beklenti olması gerekiyor ne yazık ki diyebiliriz. Şimdi hemen piyasayı bir değerlendirelim. Gün içinde birkaç böyle haber akışı düştü. Özellikle Trump'ın Çin ve Kore ile alakalı bir pazarlık aşamasına gireceğiz. Özellikle Kore tarafıyla görüştük. Görüşmemiz çok güzel geçti. Görüşmem çok iyi oldu dedi. Çin tarafından da bu telefonu bekliyoruz. Orada da bir uzlaşmaya varacağız dedi. Bakalım hani burada dediğimiz gibi zaten piyasa böyle bir şey bekliyordu. Yani biz de bekliyorduk. Çünkü bu kadar sert bir vergilendirme durumu gerçekten çok uygulanabilecek, hani Amerika gibi bir ülke için biraz sorun yaratacak bir şeydi. Ama tabii ki belli oranda haklı da diyebiliriz, haksız da diyebiliriz ama bu yavaş yavaş sular inşallah durulur noktasında bizlere bir fayda sağlar diyelim piyasalar anlamında. Onun dışında bugün <clears throat> özür diliyorum. Gözüme çarpan bir Ümit Özdağ tarafından bir iddianame yayınlandı. İddianame sunuldu. Bununla alakalı da 1,5-2 yıldan başlayan 7-8 yıla kadar bir hapis sistemiyle yargılanacağını söylediler ama piyasa çok da buna hani bir tepki vermedi. Çünkü zaten artık içeride tutuklu yargılanıyordu ve onun üzerinden çok fazla sular aktı. Yani hani farklı farklı gündemler yarattık ne yazık ki ülke olarak. O yüzden ben o haberle alakalı hani bir tahliye durumu çıkmadığı sürece çok piyasanın böyle farklı bir şeyde algılayacağını düşünmüyorum. O haberde bir olumluluk olursa, örnek veriyorum tahliye gibi bir durum bile çıksa ne kadar piyasa bunu fiyatlar? Burada da tabii artık o gündemin veya o günün getirdiği yorumlara, değerlere bakmak lazım gibi düşünüyorum. Şimdi hemen bir alıcı satıcımıza bakalım.
Hacmimiz yine ortalama kaldı ve en iyi satıcımız, en iyi alıcımızla birlikte diğer oldu. Yaklaşık olarak 1,5 milyar TL'ye yakın bir alım ve 1,5 milyar TL'ye yakın bir diğer tarafından satış gördük. Bunun dışında kurumsal bazda baktığımızda en iyi alıcı HSBC 950 milyon. Bu güzel oldu. Yani HSBC'nin alıcı tarafta olması bir nebze yüreğimize su serpiyor diyebiliriz. Ama tabii ki hala her şey bitmiş değil. Zaten birazdan grafiği konuşacağız. QNB tarafı 655 milyon. Yani bunların ikisi de yabancı. Sonrasında Tera, Oyak, Yapı Kredi olarak devam ediyor. Çok ciddi bir seviye yok. Satış tarafında ünlü menkul en iyi kurumlar bazında satıcı 950 milyon TL. Bunun kısmisi yabancıydı. Bu da orada olmasaydı iyi olurdu. Info'da 650 milyon TL ile satıcı. Yani aslında yabancıların bir yandan aldığı ama bir yabancıların da bir yerden sattığı bir gün oldu açık söylemek gerekirse ve Bank of America ortada yok şu anda. Bunun sonrasında da yatırım finansman, Ak Yatırım ve TEB Yatırım olarak da satıcı kısmı devam ediyor. Bu arada kusura bakmayın, sesim böyle birazcık acayip geliyor olabilir sizlere. Bir hafif rahatsızlığım var. Bundan dolayı kısık da veya sesim değişik geliyor olabilir. Sizlerden de özür diliyorum. Zaten birkaç gündür biliyorsunuz, bir haftadır aksırıp tıksırıyorum sürekli. Burada da hani rahatsız olduysanız gerçekten özür dilemiş olayım sizlerden de. Şimdi VİOP tarafına da bir bakalım. VİOP tarafı da eksi 17.300 tarafta short ağırlıklı kapandı. Bugün endeksten de 380 milyon TL'lik bir para çıkışı oldu aslında. Yani o yüzden burada VİOP tarafında ne oldu, bu short'u açanlar kimler, bunu bir değerlendireceğiz. Yani videonun içerisinde sanıyorum ki zaten bunu görmüş olacağız. Şimdi bugünün güzel olan kısmı şuydu. 9460'ın üzerine atabildik. En azından şu anda yeniden bu seviyedeyiz. Ve burada bakın zaten yine 233 günlüğe doğru bir hareket gelebileceğini, özellikle 2 haftadır 3 haftadır süren satış baskısının biraz böyle yukarıya doğru tepkiler alabileceğini söylemiştik ve trade edebilirseniz iyi olur dedik. Ve zaten geldik 233 günlüğe, neredeyse 9562 en yüksek gördüğümüz seviyeydi ve biz günü 9000, özür diliyorum. Tabii 9477'den kapattık ve seviyemiz de direnç olarak 9580 bandındaydı. Bu şekilde aslında 233 günlüğü bir anda yoklamış da olduk diyebiliriz. Yani açılışımız güzeldi. Bunun üstüne de atabilirdik aslında. Hazır yurt dışı da böyle güzelken ama son dakikalarda özellikle bir geri çekilme oldu. Ben de bir haber kaynaklı mı acaba? Piyasa bir anda satışa dönmeye başlayınca baktım. Ama yok, yani biraz hani anladığımız kadarıyla şuradaki destek seviyesine yakın bir yerde kapatmaya çalıştılar. Ve bu şekilde de günü bitirmiş olduk. Kırmızı mum yine de hoş olmadı. Yani gövdesi de kalın ve uzun fitilli aşağıya doğru bir mum oldu. İnşallah buradan bir geri dönüş tekrardan şu trendlere doğru sağlamayız. Destek olarak yarın 9460 takip edeceğiz.
Diğer taraftan destek bandı olarak baktığımızda 9360 seviyelerini konuşabiliriz. Direncimiz 9580 olacak. Onun üzerine çıkmamız durumunda da yine zaten artık 21 günlük hareketli ortalama da geliyor bakın. 9730'lar artık bizler için bir direnç bölgesi kabul edeceğimiz seviyeler diyebiliriz. Bugün Bayrak ve Kaplamin hisseleri zaten elimizdeydi. Yatay bir kapanış yaptılar. Dün aldığımız hissemizde şu anda güzel bir performans sergiledi. %8,5'luk 2 günde bir karımız oldu. Orada da bu şekilde devam ediyoruz. Bugün aslında alabileceğimiz hisseler vardı. Bir hisse de çok yaklaştı alım noktamıza ama alım fırsatı vermedi. O yüzden bugünü de alım yapmadan kapatmış olduk ve %16-17 bandında hisse ağırlığıyla günü tamamlamış olduk. Bakalım yarına artık nasıl kısmet olacaksa o şekilde değerlendirmeye çalışacağız hisseleri durumunu. Şimdi bir bakalım gelmiş mi? Hemen VİOP tarafına da bugün çok konuşulacak bir şeyimiz olmadığı için çok da uzun tutmayacağım zaten. VİOP açıklanmış mı? Bir bakalım. Evet, VİOP gelmiş. Geçmiş olsun. Yarın bizi yine buradan aşağıya çakacaklar arkadaşlar. Bank of America en iyi shortçu 18.325 adet kontrat açmış. Ciddi rakamlar bunlar. Yani artık toplam pastada bakacağız ama yani sıkıntılı şeyler yapıyor BOFA. En iyi alış tarafında, yani en iyi long tarafında aslında garanti 8500 ve sonrasında diğer 9500 adet long pozisyon oluşturmuş. Şimdi hemen bir toplam pastaya da bakalım. İş yatırım 180 binle short'ta en iyi shortçu, 162 binle TEB yatırım en iyi longçu ve diğer long tarafında 43.330 tane kontrata sahip şu anda. Short tarafındaki diğer ise 23.700. Bakın bizim long'taki diğerler artık geldi ve burada artık bu sürecin bizim testeremiz olacağı belli. Bakın şu günkü hareket artık BOFA'nın 83.500 tane kontratından sonra şuna bile dönebilir. Bu trendi kırıp şu iki bölge arasında, yani 9460 ve 9060 seviyesi arasında şöyle bir testereye de bizleri bağlayabilirler. Yani şuradan şuraya, buradan buraya, buradan bu şekilde hani böyle bir süreç geçirip en sonunda artık buradan kalkıp bu şekilde de bir kırılım gerçekleştirtebilirler. VİOP pastası ne yazık ki çok kötü. Yani ben BOFA'nın yani çok yoğun açtığı günleri hatırlıyorum. 90 bin kontratlara kadar bu yıl içerisinde geldiği, yani bu yıl dediğim son 1-1,5 yıl içerisinde bu çöküş döneminde geldiği kontratları hatırlıyorum ama bir vadede falan hatırlıyorum bunu. Yani bu kadar 100 binlere dayanan Bank of America tarafından bir kontrat sayısı Ben çok da hatırlamıyorum dediğim gibi. Yani durum kötü. Yarından benim beklentim şu tabloyu gördükten sonra ve seans sonunda gelen ciddi geri çekilmeyle birlikte ki bakalım şöyle son hatta 5 dakikada ne olmuş? <clears throat> Bakalım şöyle ekranda da bir görelim. Bakın görüyorsunuz şurada son 15-20 dakikada bir anda bizi yaklaşık olarak piyasada yani %0.50'ye yakın getirdiler. 15 dakikada falan geldik buna. 15-20 dakikada geldik. Yani o yüzden hani ben de dediğim gibi bir baktım bir şey mi var acaba diye. Ama yok yani burada artık hani piyasa bunu istiyor anladığımız kadarıyla. Dolar bazlı bir bakalım endekse. Hani herhangi bir şekilde bir nokta var mı? Bunu çizmişiz tabii ama ne kadar gerçekçidir bir bakalım, şöyle bir çizimi kaldıralım. Yani haftalıktan bir trend çıkarabilecek miyiz? Takip edebilecek miyiz? Şöyle bir trend var mı? Çok teması değil. Tabii bu trend de kırılmış zaten. Dolar bazında da şu gün kırmışız bunu aşağıya. Yani burada hani haftalık bazda bakın artık. Yani bu çok kötü bir şey. Şimdi diğer tarafta zaten günlükte bakın şöyle göstereyim. Hareketli ortalama falan kalmamış. Yani 250 dolar seviyesindeyiz. 249 dolar seviyesindeyiz. Hareketli ortalamaların hepsi yukarıda kaldığı için haftalığa bakıyoruz. Ve haftalıkta da bakın 377 haftalık, yani yıllar yıllar getirdiği, yani şöyle düşünün, bir yılda 52 hafta olduğunu düşünürsek, ki yani düşünürsek dediğim zaten öyle, ama şöyle bir kabaca hani hesaplamak gerekirse 377 bölü 52 dediğimizde yani 7,5-8 yıllık bir vadenin en düşük seviyesinde seyrediyoruz şu an ortalama olarak dolar bazında. Yani buraya tutunmam gerekecek. 242 dolar diyebiliriz bu seviyeye. Hani şuradan bir yoklama yapacak olursak bunu çok kaba taslak çizeceğim arkadaşlar. Hani sadece bir şey görebilir miyiz, anlayabilir miyiz diye bir bakalım şöyle önümüze gelen kısımdan. Yani aşağı yukarı bu şekilde durum. Yani 242 dolar 377 haftalık ortalamada tutunmak gerekiyor. Bu haftaki biraz zaten altına sarkmışız. Dün yaptığımız hareketle birlikte bir tepki gelmiş. Haftalık bazlı olduğu için bunu anlayabiliyoruz. Yani 233 günlükte 247, 377 günlükte 242 doları takip etmemiz ne yazık ki gerekiyor. Yani durum iç açıcı değil. VİOP tarafında da burada 10.186 kısmını, şunu da bu arada silelim artık. Çok da şeye gerek yok. Hatta yeni bir ortalama koyalım buna. 11.438 seviyesinde.
Yani ne kadar güzel yerden shortladığını siz görüyorsunuz. Şuradan. BOFA'nın maliyeti şu an short kısmında burada. Yani gayet güzel yapıyor bu sporu adam, yapacak bir şey yok. Ama benim şu an bütün ümidim kayboldu. Yani zaten dediğimiz gibi hani detayın videonun başında da konuştuğumuzda bir tepki geldi dedik. Ne yazık ki yurt dışında da böyle. Hani biz bugün yurt dışından biraz negatif ayrıştık ama diğer günlerde de pozitif ayrışıyorduk zaten. O yüzden hani niye katılmadı buna diyemem ben açık söylemek gerekirse. Bu bir tepki olarak kalacak gibi. Hani burada piyasanın biraz daha randımanı gelmesinin için örneğin gece yarısı ya da yarın bir şekilde Çin tarafıyla bir anlaşma sağlandığının Trump tarafından böyle bir haber alabilirsek hani bir şeyler belki yoluna girecektir. BOFA'nın bu short tarafı belki biraz daha hani kapatmaya götürebilir. Ama dikkat ederseniz dün çok makul seviyede 6000 tane short kapatmıştı ve bugün yükselişe rağmen 18.000 tane short pozisyon yeniden ekledi. Bu çok güzel değil. O yüzden bence herkes dikkatli olmaya devam etsin. Çünkü hala bakın yine söylüyorum, yine söyleyeceğim. Şu kanal geçmediği sürece, ki bunu bu senaryoda şuralarda kalabildiğimizde konuşacağız. Bu kanal geçilmediği sürece hiçbir yere gitmeyeceğiz arkadaşlar. Ben hala defansta kalmanızı, paranızı başka bir yerlere kaydırmanızı, ki bugün de altın da bir tepki verdi bakın. Hani buradan gidin altın alın demiyorum. Böyle bir şey söylemiyorum. Bu bir faiz olur, bir altın olur. Yani başka bir yere kaydırmanız gerekiyor. Ağırlığı başka bir yere vermeniz gerekiyor. Ben zaten ağırlığı nereye verdiğimi söylüyorum. Hani burada açık bir şekilde zaten diğer videolarda da belirttim. Bence şu anda böyle riskli piyasalarda yine nakit tarafında günlük faizlerden faydalanmak, nemalardan faydalanmak bence çok daha değerli. Ama tabii ki yine de sizler bilirsiniz. Ben burada pozisyonlarınızı yine söylüyorum. 3'te 1 oranından daha fazla açmanızı çok önermem. Risk hala çok yüksek çünkü BOFA da bunu zaten bizlere anlatıyor. Bundan dolayı tekrar hani slogan gibi oldu bu bizim için ama kazanmayı değil kaybetmemeye çalışın. Kaybetmemeye öğrenin. İlk önce defansta durun, sonrasında saldıracağımız günlerde zaten hızlıca bir gün illaki gelecektir. Bu piyasa sonuna kadar düşmeyecek, sonuna kadar testere yapmayacak. Bir yerde bu trendler kırılıp artık yön yukarı diyeceğiz. Ama o güne kadar sakince beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızda da beğenilerinizi görebilirsek çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.